Eğitim sendikaları Yusuf Tekin'in bir yıllık karnesini çıkardı, bakana sıfır verdiler. Eğitimde, müfredatta tamamen vakıf ve dernek adı altında tarikat ve cemaatlerle çalışma yapan Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın özellikle kadrosal olarak tamamen Maarif Vakfı'yla ilgili de tamamen hepsini İmam Hatip'le doldurması da manidardır. Yani Türkiye'de İmam Hatip dışında bir eğitim kurumu yok mu? Neden o? Türkiye Cumhuriyeti müfredatı çağdaş eğitim sisteminde sadece ve sadece onlar mı eğitimde bir numara? Yok mu böyle entelektüel, eğitimli, üniversite mezunu kişiler? Buradan da Sayın Bakan oldukça fazla müdahale ediyor. Bu arada geçtiğimiz günlerde lisenin birinde mezuniyet töreninde rahat giyinen, uygunsuz kıyafet adı altında müdürün alçakça müdahale edip de gençlerimizi almaması da özellikle Milli Eğitim Bakanı'nın bu tip yaklaşımlarını aldığı cesaretle gerçekleşmektedir. Milli Eğitim Bakanı olayın aşırı şekilde gündeme getirildiğini öne sürüp bunun basın, basın etiği açısından doğru olmadığını savunmuş. Siz kalkıp da orada gençlerimiz mezuniyetinde kılığına, kıyafetine, giyimine, özellikle elbisesinin askısına, saçına, başına karışırsanız bu kadar küçük seviyeye düşer ve düşürürseniz kendiniz, kendiniz kadar kaybediyorsunuz, kendiniz düşüyorsunuz. Müdür müdürlüğünü yapsın, eğitime baksın, çocukların gelip de mezuniyet töreninde özellikle ne yapacağına karışmayın.